Kurum diye Türkiye'de ilk kez oluşturulan,
Bodrum'da basınla ve BESİAD üyeleriyle bir araya gelen C H P Muğla Milletvekili Ömer Süha Aldan, Mehmet Kocadon ve Recai Seymen, Bodrum'un büyükşehir olmasından sonra yaşadığı sorunlar üzerine çarpıcı açıklamalarda bulundular.
yani bunlar biliyorsunuz dünyanın en demokratik ülkeleridir.
Uzun zamandır Bodrum'dan bir milletvekili çıkmamasından dolayı Bodrum'un sorunlarının Ankara'da yeterince duyurulamadığından ve Muğla'nın büyükşehir olması nedeniyle yerel yönetimin gelir kaynaklarından mahrum kalmasına ilişkin soruları BESİAD toplantısında değerlendiren C H P Muğla Milletvekili Ömer Süha Aldan, Mehmet Kocadon ve Recai Seymen çarpıcı açıklamalarda bulundular. Bu kadar rağbet gören bir kentte yönetici olmanın oldukça zor bir iş olduğunu dile getiren C H P Muğla Milletvekili Ömer Süha Aldan konuyla ilgili şunları söyledi. Bu kadar rağbetin çok yoğun olduğu bir kentte yönetici olmak gerçekten de zor. Büyükşehir düzenlemesinin üzerinden bir yılı daha yeni geçti. Bu sistemin oturması gerekiyor. Bu noktada ilçe belediyelerinin gelir anlamında bazı handikapları olduğu da bir gerçek. Köy ve beldelerin durumu önemli bir sorun. Belediyecilik anlamında baktığımda seçim bundan bir sene sonra olsaydı biz yüzde altmış oy alırdık. Sistemin oturması belli bir zaman istiyor. Ulaşım, yol, altyapı bir sorun. Muğla ekonomiye verdiği katma değerin çok azını bütçeden geriye alıyor. Bizim en büyük derdimiz bu. Muğla'da her şeyi belediyeden beklemek doğru bir yaklaşım değil. Geçtiğimiz bütçe görüşmeleri sırasında Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik yirmi sekiz dakika konuşma yaptı. Turizme bir cümle ayırdı ve turizmde dünya altıncısıyız dedi. Onun dışında bin dokuz yüz kırkların C H P'sinden bahsetti. Muğla'daki turizmci arkadaşlarımız bizim turizm kendi kendine gitmeye çalışıyor diyorlardı. Sayın Genel Başkanım da Başbakanlık makamı boş diyordu. Şimdi anladım ki Turizm Bakanlığı makamı da boşmuş. Turizm kendi cazibesiyle gidiyor bir yerlere. Devletin bu konuda zerre kadar bir katkısı yok bence. Turizm Bakanı buraya gezmeye ya da otel açılışına geliyor dedi. Ömer Süha Aldan, Bodrum'un milletvekili çıkartabilmesi için adayların şimdiden çalışmaya başlaması gerektiğini söylediği konuşmasına şöyle devam etti.
Sayın İlçe Başkanımın dediği gibi başka konjonktürler etki, etken oluyor. Ben Sakarya'nın altında oturuyorum. Orası başka bir dünyadır. Ee, çok farklıdır. Yani Sakaraltı milliyetçiliği egemendir orada. Kolay kolay Bodrumlu'yu kabul etmezler. Ama ben e, önümüzdeki süreçte arkadaşlarımızın e, oraya daha fazla ağırlık vermesi, vermelerini öneririm. Bir de şu var. Ben tabii Muğla milletvekili olacağım eğer seçilirsem inşallah. Aynı zamanda tabii ki Bodrum'un vekili de olacağım. Bir de anayasamız gereğince e, milletvekilleri Türkiye'nin her tarafından sorumludurlar. Bir Türk filmi e, anekdotuyla bitirelim. Hani e, sana baba diyebilir miyim diye bir şey vardır. Ben de siz de beni Bodrum'un milletvekili sayın lütfen <laughs> diye öyle yap, öyle kabul edelim.
Toplantıya katılan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon ise iş adamlarına Bodrum'da yapılan her türlü çalışmaya destek verdikleri için teşekkür ederek sizler perdenin arkasındaki gerçek kahramanlarsınız dedi. Başkan Kocadon, inşaat yasağına rağmen kırıcı çalıştırmadan ve şikayet olmadan yarım kalan çalışmaların bitirilmesi için sektöre kolaylık sağlandığını dile getirdiği konuşmasında mevcut hükümetin yerele saygı duymadığını ifade ederek şöyle konuştu.
Önce arkadaşlar mevcut idare yerele bir saygı duyacak. Yerelin içinde olmadığı hiçbir proje maalesef destek görmüyor. Hatta yatırımcıyla da yereli de karşı karşıya getiriyor. Önce tahsis edilecek arazilerin, turizme açılacak alanların, işte res gibi şeylerin önce gelip yerelle bir konuşulması lazım. Burada bunlara ihtiyaç var mı? Böyle bir yatırıma Bodrum Belediyesi olarak Bodrum halkı ne demek? Hayır, bunların hiçbiri yapılmıyor arkadaşlar. Bakın bizim şu anda spor salonlarına ihtiyacımız var. Spor komplekslerine ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili hiçbir çalışma yok. Ama resle olsun, yatırımla olsun büyük çalışmalarını ve bu arazileri tahsis edebiliyorlar. Sonra da hiçbir yatırımcının, bizim dahi suçumuz yok. Yatırımcının da belki suçu yok, olayı bilmiyor. Sonra yerel yerel halkla yatırımcıyı karşı karşıya getiriyorlar. Bu seçimlerde yerelin gücünün tekrar kazanılması için Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık iktidara gelmesi lazım. Sayın Vekilimle zaten yönümüz, yolumuz aynı, düşüncelerimiz de aynı.
Türkiye'nin garip bir süreç yaşadığını dile getiren C H P Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen, bugüne kadar hiçbir cumhurbaşkanının seçim zamanı meydanlara inmediğini söyledi. Seymen, biz ne Demirel'de, ne Özal'da, ne Abdullah Gül'de böyle bir şey görmedik. Şu anda eşit şartlarda yarışmıyoruz. Bizim Bodrum'da kadınlarımızın yaptığı çalışmalarda yüksek bir oy alacağımızı gösteriyor. Sahadaki verilere göre dört milletvekilini çıkarıyoruz, beşinciye doğru gidiyoruz. altı oka altı milletvekili yakışır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanından oy almaya çalışan partiler var. Partidir, siyaset yapacaktır. Ama bu dönemde o partilere vereceğiniz her oy boşa gidecektir, dedi.